Değerli Biga Belediye Başkanım, çok kıymetli Divan Kurulu, siyasi partilerin değerli başkanları, yönetim kurulları, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, yönetim kurulları, hepiniz kongremize hoş geldiniz. Bugün burada 2005 yılında bile isteye kendime memleket edindiğim Biga'mızın en önemli sivil toplum kuruluşu olan Biga Spor'umuza başkanı adayı olmanın verdiği tarifsiz bir heyecan yaşıyorum. Bu heyecanı tarif etmek gerçekten çok zor. Bugün bu kürsüde sizlere hitap etmenin şerefine ulaştıysam başta biricik eşim Filiz, ortağım Fatih ve beni ben yapan siz değerli Bigalılar. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugüne kadar görev aldığım değerli başkanlarıma ve yönetici arkadaşlarıma da sizin huzurunuzda bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Her zaman kendimi burada doğmuşçasına yaşadım. İlçemizin kalkınması için elimden gelen desteği her platformda göstermeye çalıştım. Tam 19 yıl önce, 21 yaşında ayak bastığım bu topraklarda tamamen Bigalı olmama 2 yıl kaldı. Biga Spor'un bir neferi olarak bugüne kadar pek çok farklı görevlerde yer aldım. Kulübümüzün tarihine, başarılarına, zorluklarına tanıklık etme şansı elde ettim. Bugün ise kulübümüzü daha parlak bir geleceğe taşımak için deneyimli bir ekip oluşturduğumu düşünüyorum. Beni kırmayan ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Başkanlık görevim döneminde Biga Spor'un geleceğe daha sağlam adımlarla iletmek için çok çalışacağız. Bu amaç doğrultusunda sizlere bazı yapacağımız çalışmalardan kısaca bahsetmek istiyorum. Deneyimli ve kararlı bir ekip oluşturduk. Kulübümüzü ileriye taşıyacak yetkinliklere, kararlılıkta bir ekip olduk. Hep birlikte kulübümüzün her alanında profesyonel, etkin bir yönetim anlayışı benimseyeceğiz. Altyapı ve gençlik gelişimlerine önem göstereceğiz. Genç yeteneklerimize daha fazla yatırım yaparak altyapımızı güçlendirip geleceğin yıldızlarını kulübümüzün uzun vadeli başarılarını sağlamak için gerekli adımları atacağız. Olmazsa olmazımız Besyo olacak. En az bir spor salonu, salon sporu branşında kız erkek takımı oluşturmak istiyoruz. Finansal istikrar sağlayarak kulübümüzün mali yapısını güçlendirmek ve sürdürülebilir bir ekonomi oluşturmak için profesyonel yaklaşımları benimseyeceğiz. Yeni sponsorlar, iş ortaklarıyla sağlam ilişkiler kurarak finansal gücümüzü arttırmaya çalışacağız.
Geçtiğimiz dönem halı sahamızı ve tesislerimizi bize kazandıran, başta bu fitili ilk ateşleyen İbrahim Işık Başkanımıza, Bülent Erdoğan Belediye Başkanımıza, Biga Ticaret Odası Başkanımız Şaban Doğan'a kendi adıma şahsen teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sosyal sorumluluk projeleri geliştirip Biga Spor olarak topluma katkı sağlamaya devam edeceğiz. Sosyal sorumluluk projeleriyle hem kulübümüzü hem toplumumuzu güçlendireceğiz. Değerli Biga Spor üyeleri, bu yolda sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Birlikte çalışarak kulübümüzü daha iyi bir geleceğe taşıyabiliriz. Deneyimli ekip arkadaşlarımla birlikte bu sorumluluğu üstlenmeye ve kulübümüzü hak ettiği yerlere taşımaya hazırım. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli divan kurulumuz ve üyeleri, siyasi partilerimizin kıymetli yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarımızın saygıdeğer yöneticileri ve üyeleri ve aziz Bigalı hemşehrilerim. Öncelikle hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Beni ve ailemi çok sıcak bir şekilde karşıladınız. Bu sıcak ve samimi karşılamadan dolayı ailem adına şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Tabii ayağımızın tozuyla dün itibariyle Çanakkale'mizin en güzel ilçesi Biga'mıza geldik, göreve başladık. Allah izin verirse Bigalı kardeşlerimiz için, Bigalı hemşehrilerimiz için mesai mefhumu gözetmeksizin bütün enerjimizle Bigalı hemşehrilerimizin refahını yükseltmek, Bigalı kardeşlerimizin yaşam standartlarını yukarı taşımak için var gücümüzle çalışacağız. İnşallah da muvaffak olacağımıza inanıyorum. Bugün tabii çok güzel bir etkinlik ve oluşum için buradayız. Futbolun birleştirici gücünü ben çalıştığım her yerde sonuna kadar hissettim ve bundan da sonuna kadar istifade ettim. Tabii Biga Spor'umuzun bugün bulunduğu konumda açıkçası ben biraz şaşkınlıkla yaşadım. Çünkü potansiyeli çok yüksek bir ilçedeyiz. Yani hem iktisadi imkanları anlamında hem sosyal imkanlar açısından ve geldiğim 2-3 günlük süre zarfında da çok ciddi bir spor, özellikle de futbol aşkının olduğunu gördüm. Ama ben ümit ediyorum ki bugünden itibaren de yapılacak yatırımlarla, Bigalı hemşehrilerimizin de sahiplenmesiyle Biga Spor'umuz ilk vadede Bal Ligi'ne, orta vadede 3. Lige, profesyonel lige, bence en azından birinci vadede hak ettiği lige kısa sürede ben çıkacağını ve ilçemizi profesyonel ligde de temsil edeceğine canı gönülden inanıyorum. Bizler ilçe kaymakamlığı olarak üzerimize ne düşüyorsa bu noktada tamamen iletişim kanallarımız açık.
Biga'nın bir neferi olarak, Biga Spor'un da artık bir fahri üyesi olarak, kaymakamımız olarak üzerimize ne düşüyorsa sonuna kadar gece gündüz Bigalı hemşehrilerimizin emrinde olacağız. Ben tabii daha önceden görev almış spor kulübü başkanı ve yöneticilerine teşekkür ediyorum. İnşallah görevi devralan kıymetli başkanımıza ve yöneticilerimize de muvaffakiyetler diliyorum. Allah yardımcılar olsun inşallah. Ben de ilçe kaymakamı olarak her türlü desteği vermeye hazır olduğumu ifade ediyorum. Tekrardan bu sıcak karşılamadan dolayı siz kıymetli haziruna ve burada olmayan Bigalı hemşehrilerime şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.